Atla.
Ova aa!
Ne oldu lan?
Köşeye düştü. O iki yüz kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sami Zülük'te Survival Games oynuyoruz. Par yetmiş iki map'indeyiz artık da beraberiz. Nasıl kakao?
Kanka.
Kakao, motherfucker, motherfucker, fuck you. Tamam. Bokunu çıkarma.
Kanka soluna git. Soluna.
Ortaya gideceğim önce, sonra bizim mekana.
Tamam.
İnşallah video çıkar arkadaşlar. Sabahtan beri hacklere denk geliyoruz. Deli olduk.
O adama bak nasıl ek.
O ya abi.
Kanka taş kılıç çıkardım.
Adamsın.
Lütfen arkamızda galiba. Arkadaşlar sabahtan beri hacklerle uğraşıyoruz ya.
Tam şuradaydı kanka hack var ya.
Kanka neredesin?
Buradayım.
Bizim o, ma bizim o mağaraya indin mi?
<laughs> Yok. Ora neredeydi lan? A buldum mağarayı. Oraya mı gittiniz? Adam Dulcon bana vurdu.
Oraya git.
Mal mısın o?
Dujcan nerede? Ne, siz neredesiniz?
La biz başka bir yerdeyiz.
Ha, gördüm sizi. O mağaraya gelin. Sen nerede?
Mağaraya nereden gireceğiz ya? Ha buldum ben sizi de, bana bir şey atın oğlum.
Sen neredesin? Gelin.
Oğlum siz hayvan gibi giymişsiniz, deli oldum bak ha.
Gelin bak adam burada. Sana zırh çıkaracağız işte, gel.
Tamam geldim.
Adamlar burada. İki kişi team. Aa, bir tane golden apple. Ye ona dalacağız. Dal.
Dur ben yiyorum şimdi yedim.
Aa, tamam.
Geldim.
Aa, aa ya adam yaktı beni kanka.
Ben geldim, yanındayım. Nerede öteki? Ha şurada aşağıda.
Aşağıda.
Aşağıda sen dur, ben keserim.
Al al al.
Ben keserim onu. Arkadan arkalayacağım.
O adam burada zaten.
Arkalayacağım. <gasps> Ben burada...
Bekle bekle.
Ay sen misin? Ben burada kaybolurum ha. Labirent gibi lan bura. Adamı kestin mi?
Biraz kesiyorum şu an.
Oğlum çok karanlık. Kayboldum ben burada.
Evet.
Aha.
Işık yaktım.
Kanka harbi kayboldum.
Işık
Aa Luduc olmuş. Ödüm bu.
çak. Aa, bu benim.
Da oğlum ha buldum.
Işık yakıyorum kendime.
Buldum, çıkışı buldum. Çıktım bile.
Çakmaklardan ışık yapıyorum kendime.
Ben çıktım.
Çıktı mı?
He, çok oldu.
Bakın bunun sonunda fena bir double tier iki var. Yani şey var. Adam!
Ulan. Aşağıda mı?
Arkalayacağım. Evet burada.
Oğlum aş.
Allah!
Alırsın sen ya.
Ben aldım da geri çekildim diye o aldı.
Oğlum bana atıyor bu çöpleri. Hayır.
Bana atın, bana atın çöpleri.
Aa doğru. Sana atacağım.
Seni çektik.
Kanka bu, buranın çıkışı.
Ya ben sizi çıkışa getireyim.
Oğlum buranın çıkışı nerede lan?
Kanka ben şimdi sizin yanınıza gelirsem ben de kaybolacağım. Geri gelin tam tersine. Geri gelin. Bak ben sizi yürütüyorum.
Sanki görüyorum lan.
Görüyorum ben sizi.
Aa gördüm seni. Seni ben de seni gördüm.
Ya gel.
Ha geldim.
Gel gel beni zıpladım. Gel.
Geldim geldim.
Tamam, Luzyon da geldi.
Al kalk.
Gel.
Dur sana zırh at.
Bak ben size yardımcı oluyorum yani. Anladınız mı böyle işte.
Al. Ben seni gördüm diye geldim ben. Al. Hem kılıç falan.
He amına koyayım. Abicim poklar atmayın, gözünüzü seveyim ya.
Sen demedin mi lan?
Ya abi ben yani ben de eksik olan itemleri <laughs> atın dedim size.
Nurcan'a Hayrettin Face'ten bir şey yazdı. Attı lan.
Ne attı?
Hayrettin attı.
Ne?
Hayrettin'i oyundan attı.
Oyun. İt, itemleri nereye gitti?
Evet. Al.
İtemlerini ver onun bana.
Ben bende bende ama sana yara, yarayacak bir şey yok.
Nasıl onda zincir bir şeyler vardı falan.
Aa bak kafalık var. Aynen ama yok şu an bende. Bana gelmedi.
Demir kılıç mı yaptı sen az önce?
Aa.
Ha. Kanka adam keselim gel. Bu hepsine baktım ben onların, hiçbir şey yok. Ya
Oyundan atmış onu ya.
yazık oldu ya.
Video, videoda mısın?
Evet videodayım. Yazık oldu çocuğa ya. Gel la gel. Neyse artık bir sonraki videoda kısmet. Gelsene lan.
Var.
Aha, demin bana makro mu bastın? Vallahi kafanı kırar.
Hayır.
Gel sen makro kullanmazsın da.
Bak.
Gel.
Bak. Ay pardon. Bak bak bana bak. Bak. Uçtun mu? Adam. Ender Parti. Kanka bu hack. Bu hack. Bu hack haberin olsun.
Hack mi?
Evet bu hack.
Geliyorum lan, hack hack bana işler mi? Allah.
Evet. İsmet'e Game'e geçiyorsa.
Ulan bir ok olsaydı şuna bir kit satardım var ya. Kovalıyorsun değil mi? Ben de çünkü kovalıyorum. Tek başıma kovalamayayım ha.
Açılı geldim.
Ben de. Oğlum adamı hiç geçiremiyorum, o bana geçiriyor ya.
Ben öldürüyorum oğlum. Kanka Ender Pearl lazım. Ah keseceğim. Başka adam geldi.
Tamam onu alak.
Başka adam geldi. Abi her yerde adam var.
Hangisine dalacağız?
Ender Pearl niye tabii ki de. Peki hacker'a dalmak daha iyi. Koş.
Nerede o ya?
Koş, boostlayacağım.
Nerede ki o?
Koşsana oğlum.
Önümde mi?
Koş. Bilmiyorum, oraya gitmiş olabilir ama. Altı yetişmiyor. Burada da yok.
Ne yapacak?
Ne?
Adam geldi geldi.
Allah! Keseceğim. Öleceğim de aldım. Ha? Arkamdan adam. Ne?
Benim lan o.
Yok yok. Boostlayacağım.
Yakacak. Kestim.
Helal.
Bakayım itemleri.
Helal. Benim sayemdeki.
Atma bak çöp.
Helal. Al. Al istemem.
Demir bot mu attı sen demin, ben mi yanlış gördüm? Beni bir koru, ben şuradan ite boşaltacağım. Hayvan gibi envanterim doldu var ya. Ha siktir, stick attım.
Tamam.
Tüy al, ok yaparsın.
Al sana demir atayım. Demir. Al arkana attım. Sana gelecek o.
Okum da yok ya. Okum yok çünkü oklayamam.
Sana demir şey attım.
Ne?
Oklayamam çünkü okumuyorum.
<laughs>
Oklayamam çünkü okumuyorum.
Bir dakika.
Ok- oklayamam çünkü yayım yok.
Tamamdır kanka, hallettim düzeni. Nereye gittin ha? Bunlar bir de yaksak mı?
Yok. Adam. Bak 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 bak.
Nerede?
Hacker. E, ooo!
Kanka gelsene.
Geldim. Ben geldim geldim.
Ya oğlum ne yapıyorsun sen? Öleceğim. Öleceğim, video çıkacak.
Ben de ben de öleceğim.
Çıkmayacak.
İki buçuk kalp. İki buçuk kalbim kaç sende?
Adamı kestim. Adamı kestim lan.
Adamsın.
Adamı kestim lan. Kestim lan.
Adamsın var ya sen, var ya adamsın sen.
Kestim lan.
Şu demir zırhları bana ver.
Yes be. Bende hiç demir yok ki, sende hepsi.
Onda diamond vardı zaten. Diamond vardı zaten onda la. Nasıl?
Tamam. Benim yayım oldu zaten.
Demir kılıç vereyim istiyorsan. Ha sende diamond var değil mi?
Kestim lan.
Ben ama ciddiyim bak, bayağı vurdum bak, kabul et. Bayağı yapıştırdım gelince.
Oğlum ben, ben de bayağı vurdum lan.
İşte takım çalışması. Hack'i böyle keserler. Bu videonun başlığı da çıktı.
Aynen.
Hack'i kestik.
Aynen. Arkadaşlar onun bir dakika. Arkadaşlar onun hack olduğunu nereden söylüyorum? Çünkü bana çok artistik taslıyordu. Dedim ki bunda kesin bir şey var dedim. Oyunda arkadaşlar eliyle target attı ve üç dört vuruşta beni kesti.
Aynen.
Ondan anladım hack olduğunu.
Kanka. Göğüslük var mı sende demir? Zincir de olabilir.
Yok, adamın diamond'ı vardı zaten. Adamın diamond vardı zaten.
Diamond var mı sende? Diamond kılıç yapak bana.
Bende diamond var.
Kaç tane?
Bir.
Tam bir tane daha buldum mu kılıç yaparız.
Sende?
Bende yok. Bir tane daha bulunca kılıç yaparız bana.
Ben iki tane demir kılıç attım yere zaten.
Evet, tekini aldım ben. Of arkadaşlar nasıl gidiyor ama video.
Aa, aa oyun
Aynen lag oluyor. Aa!
Abi oyun kasıyor.
Lag oluyor la.
Oyun kasıyor.
Yo yo kasmıyor, lag var.
Oyun kasıyor oğlum, lag olmuyor.
İkimizde de kasıyor ama niye?
Aa oğlum oyun kasıyor.
İkimizde de kasıyor ama.
Kasıyor. Tamam, oyun oyundaki herkes de kasıyor şu an.
Dur düzelecek.
Ha tamam, yok.
Yo düzelmiyor.
Düzelmiyor, düzelmiyor.
Ha bende düzeldi.
Yok düzelmiyor.
Ben. Bende düzeldi.
Adam.
Hani.
Adam kafa gördüm orada bir yerde.
Hadi dalalım nerede?
Ortada kafa gördüm.
Gidelim.
Ortada kafa görmüştüm.
Ne kafası? At kafası.
Bunun kafası. Kanka şu manzaraya bak ya. Gel foto çekilek.
Dur lan.
Gel şu manzaraya doğru gel.
Şöyle mi?
Gel. Gel oğlum yanıma.
Bekle.
Dur oğlum şelaleyi kapatma.
Evet dur. Bir dakika şöyle yapalım. Gel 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 gel.
Gelsene.
Çektim.
Bir tek, tek kendini mi çekti?
Adam! Hayır, ikimizi de, ikimize de aldı ekran. Kanka adam, teamler.
Geldim.
Yakacak gibi gözüküyor.
Geronimo! Be, oğlum kovalama ya, ben de yetişeyim. Dur lan, bir Katniss gelir mi?
Kovalamıyorum ki.
Ender Pearl'üm de yok anasını satayım. Dur, olta yetişirse bu.
Bam! Kanka bunlar yine takım çalışmasıyla bizimkinin aynısıyla beni kesebilirler dermişim. Asla kesemezler. İmkansız, beni asla kesemezler. Şaka şaka. Şimdi egolu diyecekler.
Diamond çıktı herhalde adamda. Diamond çıktı herhalde. Çıktı mı adam?
Hayır.
Lanet olsun. Ötekini kovalıyor. Gel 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 öteki.
Nerede?
Buradan gidiyordu, buluruz. Nereye gitti ki burada? Aşağıda mı? Lan! Zibidi.
<laughs> Bekle ok yapayım.
Bana da yap.
Az yapacağım ama bilmiyorum ne kadar yapacağım.
Yap oğlum bana da ya. Benim kaç?
yirmi yedi tane var. Al.
Hiç yok. Hiç yok bende, yemin ediyorum. on tane at yeter, sende on yedi tane oldu. Adamsın.
Kaç tane atmışım?
on iki.
Kaç? on iki tane atmışım.
on üç.
Yo oğlum on üç tane attım sana.
Tamam on üç diyor.
Galiba. Hı, duymuyorum ki. Adam nerede ya?
Oğlum adam kaçta göz arasında kayboldu gök korkusunda.
Aynen lan.
Aa, sıkıştım Julie. Ah bebeğim.
Kanka beni gösterme be. Ah be.
O papatya.
Parkuru yapamadım.
Papatya. Bebeğim.
Oğlum susana.
Tamam.
Video çok kötü olacak. Videodasın değil mi?
<laughs> Yok oğlum, benim sesimi seviyor arkadaşlar. Değil mi gençler? Oh.
Evet.
Oh papatya.
Hadi bir boost.
Nereye gittin? Çok prosun Aytek. Seni yalamak istiyorum. Tamam çok şey yap.
Gel bir. Gel.
Tamam istemiyorum seni artık. Olamaz.
Şu evde tier iki var. Arkadaşlar biz artık server değiştireceğiz. Haberiniz olsun. Değil mi Ali? Ben sana bir tane server söylemiştim ya.
Aynen. <laughs> Benim bilmediğim bir soru.
Hatırlıyor musun?
Benim bilmediğim.
Bak bak yemeklere bak, yemeklere bak. Oh oh.
Nerede la?
Gel kanka yemeklere gel. Bak şunlar da asılı işte.
Aa pasta pasta.
Oh kek.
Pastayı sen mi aldın?
Elma elma. Hayır.
Bana da gelmedi pasta.
Of tier ikiye bak. Tier iki'den harika şeyler çıktı. yedi tane demirim var.
Ciddi misin? Bana bir göğüslük yap ha.
Evet yedi tane demirim var.
Ver de göğüslük yapayım ben.
Bir tane, bir tane demirin var mı?
Var.
Ver bir tane. Adam geliyor. Ver ver, eğildi.
Gel şurada adam.
Ka kastı mı sende de bir?
Hayır, hiç kasmadı.
Orada mı adam?
Nerede adam, isim görmüştüm. İsim görmüştüm.
Shift'e basıyordur burada bir.
Shift'e bastı zaten.
Burada yok.
Şu double tier ikiye bakıyorum. Po! Boh çıktı. Aa! Bak ortada bak adam vardır.
Ee, bir saniye.
Oyunun en zengini biziz herhalde. Oyunun en zengini biziz herhalde.
Niye lan? Diamond kılıcım yok bir kere benim. Ne zengini. Nereye gittin lan sen?
Arkadaşlar bu arada hani e, biz ya da bazen ben e, bazen egolu davranabiliyorum. Bundan dolayı özür diliyorum sizlerden.
Ben davranmıyorum bir kere.
Fark etmişsinizdir bazen.
Ben davranmıyorum gençler.
Fark et Evet, fark ama fark ettiyseniz bazen egolu davranabiliyorum.
Cürüm ortaya...
Yani çok nadiren davran.
Neredeyim ben ya? Ortaya... Aa, ortayı buldum. Ortaya gel.
Ben ortada değilim. Ben şeydeyim.
Ortaya gel işte, ortaya.
Şelaledeyim ben.
Tamam, ortaya gel.
Ortadaki şelalede değil ama.
Adam.
Şeydeki şelale. Adı nedir onun?
Adam. Adam senmiş.
<laughs> Benim lan. Kanka alevleri söndür ya, yangın olmasın. Ama kılıçla söndürme.
Umurumda mı? Uğraşamam.
Kılıcını acı.
Uğraşamam vallahi.
Yangın, yang, yangın istiyor. Öldürün onu.
Yuh! Dört buçuk kalbim kaldı. Zil beşe çıktı.
<laughs> Yok amına, kaç golden apple'ın var?
Sıfır.
Apple'ın var.
Sıfır.
Ama bende on tane, bende on tane var.
At oğlum beşini.
Al, attım beş tane. Oh yedim.
Şuradan keke bak. Ali abim koydu. Kendi elimle yaptım yani. İşedim yapmadan <laughs> önce.
<laughs> Islak kek yiyeceğim mi?
<laughs> Ateşleri, etleri getirin, etleri. Şurada etleri ısıtalım şöyle.
Lan benim oltamın canı azalmış lan. Oltamın canı azalmış. Birazdan ölecek.
Çok benimkinde hiçbir şey yok.
Bana vurdu. Seni bizlik. Arkadaşlar biz bence heyecanlı bir an olduğu zaman videoyu açalım değil mi? Hadi.
Aynen arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne oldu?
Adam bulamadık ama hadi geçe bir dakika kaldı. Of, video çok uzun oldu ya.
Kanka ah. Kanka olta atacağım ha. Olta atacağım ah. Ah.
Oh, oh. Oo, yeğenim benim. Aferin, Ali abisini düşünüyor ya. Bir de demir pantolon olaydı süper olurdu.
Ah.
Şimdi ne yapalım? Şöyle ben seni bir ateş edeyim. Koş, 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 koş.
Oğlum bak başlıyor, on saniye var, yapma cürüm ya.
Koş, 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 koş.
Ana oku çektim.
Vay okla.
Okum boşa gitti ya, ok ver.
Koş, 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 koş.
Dur oğlum dur, hayvan gibi acıktım. Canım yok canım, başladı. Dört buçuk kalbim, dört buçuk. Piç.
Golden Apple yedi seni pislik lanet. Sana beş tane Golden Apple verdim, onu yiyeceksin.
<laughs> Nerede?
Alırız biz bunu ya. Aa bir tanesi A F K galiba zaten. Diğeri nerede?
Yok.
Zaten üç, diğeri üç kişi.
Ha şurada benim karşımda. Diğeri diamondlı.
Aa gördüm ismi. <coughs> Zırhı mı?
Her şeyi full. Ya yok.
Full diamond.
Yok şey, pantoluyla ayakkabısı diamond. Bakayım silahına, taş kılıç gösteriyor da onda kesin demir var.
Ya da diamond. Yo taş kılıcı var. Za kanka puanı sen al. Bow! Bow! Hadi bir Katniss gelir mi? Ke? Ke?
Bana atıyor bana.
Ke? Ke? Yaktı kendini, yaktı. Ke?
Bana atıyor.
Kit. Nıs. Nıs.
Busla ya.
Nıs.
Busla busla.
Nıs. Ah okum bitti, bekle ok yapacağım. Eyvah tüy kalmamış. Bekle ben onu. Ah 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 laga girdim. Ah laga girdim.
Boş ver.
Yürüyemiyorum. Yürüyen ölüler. Koş. Koş.
Yanlış yere busladın lanet.
Koş.
Yaktı.
<laughs> Yaktın. Ölecek mi?
Kalbim az.
Golden Apple ye. Abi niye ölmüyor bu? Bir şey var bunda.
Hadi lan.
Hadi. Hadi bir Katniss atarsın belki.
Ket. Aa bu bir.
Abi kaç kere Diamond kılıçla? Salak bana vurdun.
Yemin et.
Kaç kere Diamond'la vurdum lan? Öldürdüm be sonunda. Lan bekle yuh.
<laughs>
Yuh.
Ya yapma Aytek ya, ben alayım işte.
Yuh öleceksin.
Hiç öldüm.
Cat. Öleceksin zaten.
Oğlum ya ben alayım işte, bana bırak. He?
Hem de yakar, yanarak öleceksin.
Yapma oğlum, ben alayım işte bu.
Yanarak öleceksin.
Ben alayım bunu.
Yanarak öleceksin. Yanarak öleceksin.
Yapma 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 yapma.
Bak. <laughs> Hiçbir şey yapmadan öleceksin.
Oğlum diamond kılıcım var ya, diamond kılıcım var ya, yapma yapma.
Öleceksin. Öleceksin. <laughs> Öleceksin. Bak izleyerek öleceksin. Sadece izleyerek öleceksin.
Dal lan. Gel dal lan. Dal.
Dalma dalma dalma, canım yok.
Dal. Dal. Dalma dedim sana.
Ya yapma oğlum ya. Piç.
Oğlum, dalma diyorsun, dalıyorsun lan.
Kaç kalbim vardı lan? Kaç kalbim vardı?
<laughs> Full. Yarım eksik.
Siktir lan. Ya of.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs> ee, görmüş olduğunuz gibi <laughs> görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir video çek.
Ama go- Golden Apple yemiş. O Ama ben sana demedim mi yanarak öleceksin diye.
Sus lan ihanetçi seni.
Yanarak öldürdüm.
Oynamıyorum ya.
İhanetçi mi?
<laughs> Tamam tamam.
Ya, top benim, oynatmıyorum seni. Top benim, oynamayacaksın. <laughs>
<laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Takalım.